Sağlıklı yaşam için herkese merhaba. Bugün sizlerle beraber yanımda Sinem Altuntaş var. Tanıyalım sizi.
Ben Sinem, Down sendromluyum. 27 yaşındayım.
Evet, bugün Sinem Altuntaş ile karantina boyunca oynanan oyunlardan ve telefona düşkünlükten bahsedeceğiz. Evet, düşünceleriniz nedir?
Evet, farkındayım. Herkes telefonun peşinde. <laughs> Çünkü şimdi korona var. Eve de kapandık. Maalesef telefonları elimize alıyoruz.
Evet, o zaman şimdi size gelen sorulardan bahsedelim.
Tamam, olur.
İlk sorumuz telefon oynamayıp ne yapacağız demişler.
O da doğru. Ne yapacağını söyleyeyim. Bir yarım saate telefona baktıktan sonra bir örgü örebilirsiniz. Bir tarif yapabilirsiniz mesela.
İkinci sorumuz ise siz bunları nereden biliyorsunuz demiş.
Allah'ım yarabbim. Çünkü ben de yapıyorum kendime.
Evet. Peki bize zeytin çayının tarifini verir misiniz demiş.
Vereyim. Vereyim. Zeytin biliyorsunuz çok lezzetli bir şey. Ve virüse karşı koruyuculuğu da var. Onun çayını demleyebilirsiniz. İçebilirsiniz. Hani isteyenler renklendirebilir.
Evet. Peki bir soru daha sormuş. Çayı yaptıktan sonra acı olmuyor mu demiş.
Onu bilmiyorum. Acı olabilir de olmayabilir de.
Evet. İkinci sorumuz virüsten korunmak için bir tarifiniz var mı demiş.
Karanfil çayı önerebilirim.
Karanfil çayı önerdim. Üçüncü sorumuz bunları yapmak için nelere ihtiyacımız var demiş.
Ya tövbe tövbe. Canlarım benim yani.
Evet, şimdi size bir şey diyeceğim. Telefon diye bir şey icat edildi. Oradan Google'a girebilirsiniz. Google amcaya istediğiniz her şeyi yazıp bakabilirsiniz.
Bence de. Ve evinizdeki malzemeye göre.
Evet, şimdi güzel bir soru gelmiş. Bize verebileceğiniz bir kek börek tarifi var mı?
Sağlıklı tariflerden mi?
Evet, öyle demiş.
Söyleyeyim size. Kekleri mesela tam buğday unu koyabilirsiniz. Onun yerine badem unu veya yulaf unu da koyabilirsiniz. Pekmez koyabilirsiniz.
Sıradaki sorumuz ise glutensiz ne yapabiliriz?
Glutensiz ne diyeyim? Glutensiz ekmek tarifleri var. Onlara yapabilirsiniz.
Evet, Google'dan bakabilirsiniz dediğimiz gibi. O zaman şimdi telefondaki oyunların sorularına geçelim. Şu an bildiğiniz gibi telefonda çok PUBG oyunu falan oynanıyor. Bunun hakkında ne düşünüyorsunuz?
Ya benim de bir oyunum var. Bahçe
Evet.
oyunum. Onu ben gündüz ve akşam oynuyorum sadece. Ama oynayana varsa da bir yarım saatlik yeterli.
Evet. Peki telefonda önerebileceğiniz oyun demiş sıkıldığımız için.
Bahçe oynayalı bence.
Hayday mesela önermiş.
Hayday mesela.
Bir de demiş ki matematik derslerime telefonda nereden yardım alabilirim demiş. Pohotomat diye bir oyun var. Zaten şurada bir yerde yazı çıkar büyük ihtimalle. Öyle bir oyun var. Onu oyun demişim. Öyle bir uygulama var. Onu indirebilirsin. Evet, sıradaki sorumuz TikTok kullanmak doğru mudur demiş.
Bilmiyorum doğru mu ama yani bazı saçma insanlar var.
Evet.
Onlar bir asıl usubuk video çektikleri için doğru değil diyebilirim.
Evet. Bugün sağlıklı yaşam için bugünlük sağlıklı yaşam için videomuz bu kadardı. Takipte kalmayı unutmayın. Bay bay.